Tuncay daha top ayağından çıkmasın Tuncay. Devam et Servet. Bak, bak, bakmıyorsunuz. Bakmazsanız çarparsınız gençler.
Hocam bakın. Çalım atıyorum.
Aferin Uğur, aferin Selçuk. Hadi çık İlkay.
Hocam bu kanalın adı ne hepimizin?
Aferin gençler. Yunus nereye gittin Yunus? Şöyle yakın. Ha? Yok, orada gruba katıl. Orada gruba katıl.
Hocam ben anladım.
Hamit tek topu ver git. Olayı anlarsanız yaparsınız gençler. Zor bir olay değil. Ali niye vermiyorsun Ali adama? Aferin. Aferin.
Çocuklar, topu arkadaşınız önüne verin. Aldıktan sonra arkadaşınızın önüne bırakın.
Beyazıt. Top nereye gitti? Top nereye gitti? Bırakma eli. Eli bırakma. Adem. Özellikle siz. El ele tutuş çabuk. Öndekiler hani al al topu al. Atma topu oradan. Atma topu. O kadar uzaktan top mu atılır? Gel buradan başla. Gel gel. El ele tutuşmadan gitmek yok. El ele tutuşmadan gitmek yok. Yavaş yavaş kontrollü. Kontrol edin birbirinizi. Hem eli bırakmayın hem topu.
Hadi bazıları geçiyor sizi. Neredesiniz? Aferin gençler. Bekle bekle. Elini tutmadan olmaz. Bırakma eli. Top kontrolden çıkmayacak. Top kontrolden çıkmayacak. Top böyle giderse yarışı kazanamazsınız gençler.
İbrahim hocam, Ergün'ün soyadı Timurtaş mıydı?
Evet, Ergün Timurtaş. Aferin Uğur. Aferin Ege. Ha, bırakma, bırakma eli. Eli bırakma. Top kontrolden çıkmayacak. Hadi sona geliyor. Hadi son. Nereye gidiyorsun Selçuk? Öyle olmaz. Git başa, git başa. El ele geleceksiniz. Git. İyi de siz ne ara gittiniz de Selçuk'a geldi olan?
Hocam çemberler arabada mı?
Vallahi evde herhalde hocam.
Evde mi? Yarın koy arabaya da onu şey yapalım.
Aferin Gökay, aferin Ali, daha hızlı. Hadi daha hızlı. Aferin Tuncay.
Mehmet sen her tarafı niye deviriyorsun oğlum ya?
Sıranın sonundaki
Evet. İlk bitiren kazanıyor. İlk bitiren kazanıyor.
bu tarafta Selçuk'a gelince bitiyor. Hadi Mustafa, biraz hızlı Mustafa. Hızlı ol. Nereye gidiyor top? Bura.
Yarın idman koyamayacağız değil mi?
Ha?
Yarın idman koyamayacağız.
Ya sabah yapacağız.
Hocam nasıl sabah yapacağız? 12'de bizim o 11'den geç sahada olmamız lazım.
Ha.
Ya 2'den sonra yapacağım.
Bir şekilde yapacağız. Bakarız ya.
Yarın ben maçtan sonra Osmaniye'ye gidiyorum, haberin olsun.
Konuşuruz. Ne yapacaksın Osmaniye'de?
Ya bizim bir arkadaşın çocuklar geliyor.
Ha?
Trenden Malatya'dan. Rica etti abi dedi, sen arabayla gidip alalım, yük de var dedi.
Ha.
Her şey beni buluyor hocam ya. Sen demin ne diyecektin bana, bir şey diyeceğim dedim. Çift kale yaptıracağım bunları. Tamam o zaman sonra hazırlayayım şunların istasyonunu.
Kerim.
Komutuna uy.
Ben dediğim zaman kalkacaksın. Diğerleri kalktı mı?
Tuncay doğru söylüyor. Niye tam gitmiyor?
Hocam bana şu
Hadi hadi. Şu...
Niye tek bırakıyorsun?
Kızmayın. <laughs> Aferin Hamit.
Hocam bitti.
İbrahim hocanıza bak.
Aferin Gökay. Aferin Gökay. Yusuf Efe pas. Aferin. Servet aç. Aferin Servet. Yanaş oraya doğru. Çok değil. Dur. Aferin Ali. Servet daha garanti pas. Servet. Yardım et oraya doğru. Pas isteyeceksin. Gökhan yanaş. Musab sakin. Pasla oynayacağım. Musab rastgele vurma Musab. Kimse yok orada. Selçuk pas vereceksin Selçuk pas. Aferin, aferin Ege. Ege, Efe <laughs> hangisi artık? Bunlar hep karıştı. Aferin Selim. Ver pasını Musab, ver pasını Musab. Aferin sana Adem. Aferin. Aferin Hasan. Aferin Tuncay. Kerim sakin ayağa oynayacaksın. Kerim kaptırmadan. Aferin daha iyi ama bak etrafına. Selçuk paslı. Yanaş arkadan. Arkadan yanaş. Aferin Gökay. Sakin Mustafa sakin. Kerim pas. Kerim biraz bakarak pas. Durdur önce bakarak. Aç Gökay terse.
Aferin Gökay. Tuncay ters tarafa Tuncay. Oradan geliyor top Tuncay. Oradan gelince bir daha atarsan golü yersin. Diğer tarafa git. Heh. Aferin Kerim. Neredesin lan sen?
Gel gel.
Aferin hadi Mustafa. Aferin Selçuk.
Hocam el var.
Ali el miydi o?
Evet hocam el.
Ha? Aferin Yunus. Aferin Selçuk. Aferin Gökay, hadi güzel. Aferin gençler, daha iyi oluyor maç. Aferin, güzel. Gelişim var. Yunus ne geziyorsun orada Yunus? <clears throat> Evet. Gençler kalabalığa doğru değil, kenarlara doğru atın paslarınızı. Aferin Gökay. Ali neredesin Ali? Yerine git. Ali yerine doğru. Kerim. Yerinizde değilsiniz Kerim. Ali.
Hocam biz orta sahaya kadar gidebiliyoruz.
Ver pasını. Aferin. Git Hasan. Sakin Mustafa pas. Mustafa kim attın? Aferin Hasan. Bırakma Hasan. Aferin Ali. Daha iyi pas atarsın Ali.
Kaçmadı ki.
Ama sen gör. Adam kaçmadan da pas atabilirsin. Duruyorsa adama at. Aferin Tuncay.
Hocam veriyor mu yerinden çıkıyor.
Topu rastgele vurmayın. Pas atmaya çalışın gençler. Pas. Aferin Yunus Barış. Aferin Gökay. Out.
Aa, helikoptere bak.
Devam et Gökay. Aferin, devam et. Devam et. Çıkmadı.
Aferin Musab. Kerim çabuk çık oraya doğru Kerim. Oyna. Sakin Musab. Selçuk pas. Aferin Selçuk. Adem pas. Buğra durdur topu önce. Pas vereceksin. Top iste. Kim istiyor? Buğra bakarak. Ama doğru pas isteyen adam yok. Al Gökhan git. Git. Aferin. Git Hamit. Aferin Selim. Aferin Selim. Aferin Kerim. Devam et. Mücadele güzel. Aferin Muhammed Eymen. Güzel pas. Aferin Yunus. Devam et. Aferin Selim. Kalk. Gökay ayağa oyna. Uğur iste. Uğur. Uğur iste. Uğur konuşmuyorsun. Sakin. Sakin Tahir. Sakin Tahir. Aferin Hasan. Kerim sakin. Hasan sakin. At pasını. Aferin git Adem. Oyna. Oyna oyna. Musa pas vereceğim. Musa pas. Aferin Hasan. Aferin Hasan. Aferin Tuncay. Hadi Uğur. Aferin Uğur. Dur dur topu Yunus. Önce kontrol. <clears throat> Aferin Hamit. Aferin Hamit. Korner. Korner. Aferin Servet. Aferin Tuncay. Aferin Tuncay. Korner.